Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Akdeniz diyetini anlatacağım. Akdeniz diyeti oldukça popüler olan, işlenmemiş gıdaların tüketimine dayalı olan, bol meyve ve sebzeler, bol kuru yemişler, bol tahılların içerisinde bulunduğu bir beslenme modelidir. Akdeniz tipi beslenme özellikle kalp hastalıklarından korunmak, tip 2 diyabetten korunmak, Alzheimer, demans gibi rahatsızlıklardan korunmak isteyenler için çok ideal, çok sürdürülebilir, çok da günlük beslenme düzenimize uygun bir beslenme modeli aslında. Benim de çok kullandığım ve danışanlarıma önerdiğim bir beslenme modelidir. Akdeniz tipi beslenmede bol kuru baklagil, bol tahıl, bol meyve ve sebze, bol balık, bol zeytinyağı tüketebiliyoruz. Özellikle bu Akdeniz tipi beslenme modelinde daha çok sebze, meyve, kuru baklagil, kuru yemiş yerken süt ve süt ürünlerinden ve tavuk gibi besinlerden orta derecede, aynı zamanda kırmızı etten ise çok düşük derecede faydalanıyoruz. Özellikle kırmızı et tüketiminin ayda bir, tavuk ve yumurta tüketiminin ise gün aşırı olduğu bir beslenme modelidir. Akdeniz tipi beslenme şeklinde mesela kahvaltıda gün aşırı olmak üzere bir tane yumurtanızı, 50 gram az yağlı bir beyaz peynirinizi, bol söğüşünüzü, söğüşünüzün üzerine bir tatlı kaşığı zeytinyağı gezdirerek kahvaltınızı yapabilirsiniz. Aynı zamanda kahvaltıda 1-2 dilim kadar tam tahıllı, tam buğday, çavdar ekmeği de ekleyebilirsiniz. Kahvaltınızı yaptıktan sonra öğle yemeğinde ise 8 yemek kaşığı kadar zeytinyağlı sebze yemeği. Bu sebzelerden de mevsimine göre değişkenlik göstermekle birlikte ıspanak, kabak sote, pırasa, lahana, kereviz gibi sebzelerden faydalanabilirsiniz. Sebzelerin yanında gene 4 kaşık kadar yoğurdumuzu ve bir dilim kadar tam tahıllı ekmeğimizi tüketebiliyoruz. Bunu gün aşırı olmak koşuluyla sebze yemeklerinizi tavukla da yer değişikliği yapabilirsiniz. Gene ızgara veya haşlanmış tavuğumuzu yanında bol salatayla ya da fırınlanmış sebzemizle birlikte tüketebiliriz. Öğle yemeğinizi yedikten sonra akşam yemeğine kadarki süreçte açlık hissi oluştuğunda bir porsiyon kadar meyvenizi veya bir porsiyon kadar kuru yemişinizi tercih edebilirsiniz. Meyvelerden özellikle C vitamininden zengin olan bir tane kivi, portakal ya da iki tane mandalina veya bir orta boy elma, bir tane muz, 8-10 tane yaban mersini de tercih edilebilir. Bu tabii ki de saydığım meyvelerden bir tanesini seçerek tüketmeniz gerekiyor. Ya da yarım elma, yarım kivi veya bir tane mandalina, yarım muz şeklinde de tüketebilirsiniz.
Evet, dışarıdaysanız ve daha pratik bir opsiyon tüketmek istiyorsanız, eğer meyve yemek istemiyorsanız kuru yemiş opsiyonundan da yararlanabilirsiniz. Bir porsiyon kuru yemiş olarak mesela 10-12 tane çiğ badem, çiğ fındık, kabak çekirdeği, ceviz, kaju bunlar da tercih edilebilir. Özellikle de kuru yemişlerde dikkat etmeniz gereken şey bunların çiğ olması, kavrulmamış olması. Özellikle çiğ ve kavrulmamış kuru yemişler Akdeniz tipi beslenme modelinde faydalanabileceğimiz besin grupları arasında yer almaktadır. Evet, ara öğünümüzü yaptıktan sonra şimdi sırada ise akşam yemeğimiz var. Akşam yemeğinde ise haftanın 2 günü mutlaka balık tüketilmesi gerekiyor. Bu balık fırında, buğulama ya da ızgara şeklinde hamsi, lüfer, levrek, çupra tercih edebilirsiniz. Ancak kesinlikle kızartmanın yasak olduğu bir beslenme modeli. Balığınızın yanında bol salata tercih edebilirsiniz. Geri kalan günlerde ise haftanın 2 günü balığımızı yedik. 2 günü kuru baklagil tercih edebilirsiniz. Yine zeytinyağlı bir mercimek yemeği, az yağlı, az salçalı, tabii zeytinyağı eklenmiş, aşırı yağ tüketiminden, aşırı doymuş yağ tüketiminden kaçınmak adına tereyağı ve katı yağlardan kaçınıyoruz. Daha çok zeytinyağı kullanıyoruz. Bir az yağlı ve az salçalı bir nohut yemeği, kuru fasulye yemeği, barbunya yemeği de yapabilirsiniz. Yemeklerinizi yaparken Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı gibi bitkisel kaynaklı yağları kullanabilirsiniz. Katı yağlardan mümkün olduğunca uzak duruyoruz. Akdeniz tipi beslenme modelinde. Evet, burada 2 günde kuru baklagilimizi yedikten sonra kalan 3 günde bir gün gün aşırı olmak koşuluyla gene tavuk tercih edilebilir veya haftanın geri kalan 3 gününde de zeytinyağlı sebze yemeklerinden faydalanabiliriz. Yani öğle yemeğinde yediğiniz zeytinyağlı sebze yemeğinizi akşam yemeğinde de tüketebilirsiniz. Akdeniz tipi beslenmede besin değeri yüksek gıdalardan porsiyon kontrolüne dikkat ederek tükettiğinizde çok hızlı ve sağlıklı bir şekilde yağdan kilo verdiğinizi göreceksiniz. Tabii ki de bu süreçte gün içerisindeki içtiğiniz su miktarı ve yaptığınız fiziksel aktivite düzeyi de çok önemlidir. Akdeniz tipi beslenme modeli aslında önceleri daha fazla tip 2 diyabet hastalarına ve kalp damar rahatsızlığı olan kişilere önerilmekteydi. Ancak bu beslenme modeli çok sağlıklı olduğu için, ömrü uzattığı için ve birçok hastalıktan bizi koruduğu için şu anda kilo vermek isteyen danışanlarımıza da çok fazla önerdiğim ve doktorlar ve uzmanlar tarafından da çok fazla önerilen bir beslenme modelidir. Lütfen siz de eğer sağlıklı beslenmek istiyorsanız bu beslenme modelinden faydalanabilirsiniz.
Kırmızı eti mümkün olduğunca hayatımızdan çıkartıp daha çok beyaz eti, balığı, kuru baklagili, tahıl grubunu, meyveleri, sebzeleri daha fazla günlük hayatımızda yer vererek, daha fazla tüketerek daha sağlıklı bir beslenme modeline bu Akdeniz tipi beslenmeyle rahatlıkla geçebilirsiniz. Evet, Akdeniz tipi beslenme modelinde neleri yememiz gerektiğini öğrendik. Şimdi sırada ise yasaklı besinler var. Neleri tüketmemeniz gerekiyor? Kesinlikle kızartılmış gıdalar yasak. Bunun haricinde kırmızı et tüketiminden mümkün olduğunca kaçınmamız gerekiyor. Rafine şeker ve basit şeker içeriği olan tüm gıdalardan kaçınıyoruz. Aynı zamanda beyaz unla yapılmış gıdaların tüketiminden de uzak duruyoruz. İşte bunlara dikkat ettiğinizde gerçekten etkili ve hızlı sonuçlar aldığınızı göreceksiniz. Evet, sizin de bu beslenme modeliyle alakalı bana sormak istediğiniz sorular varsa sorularınızı videonun altına yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.